Elvin ve renklerin kaybolduğu gün Elvin o sabah aynanın karşısında her zamanki gibi hazırlanıyordu. Sarı saçlarını iki yandan düzgünce ördü. Örgülerin ucuna minik pembe tokalarını taktı. Üzerine açık mavi elbisesini giydi. Çoraplarının bile birbirine uyumlu olmasına dikkat etti. Elvin tertipliydi. Güzel giyinmeyi severdi ama en önemlisi, içi de dışı kadar aydınlıktı. Pencereye yaklaştığında bir şey fark etti. Gökyüzü maviydi ama soluktu. Çiçekler kırmızıydı ama canlı değildi. Sanki biri renklerin neşesini alıp götürmüştü. "Elvin, kahvaltı hazır," diye seslendi annesi. Elvin masaya oturdu ama gözleri hala pencereyi izliyordu. Reçelin rengi bile eskisi kadar parlak görünmüyordu. İçinde garip bir his oluştu. Okula gittiğinde bu his büyüdü. Arkadaşlarının kıyafetleri renklidir normalde. O gün hepsi sanki aynı tonda gibiydi. Oyunlar oynanıyordu ama kimse, "Bir tur daha," demiyordu. Elvin örgülü saçlarını omzunun arkasına atıp etrafa dikkatle baktı. Renkler üzgün, diye düşündü. Ders çıkışı eve gitmedi. Kasabanın arkasındaki fısıltılı bahçeye yöneldi. Orası çocukların pek gitmediği, çiçeklerin kendi kendine sallandığı garip bir yerdi. Bahçenin ortasında kocaman bir çiçek duruyordu. Ama bu çiçek renksizdi. "Elvin," diye fısıldadı çiçek. Elvin şaşırmadı. "Beni tanıyor musun?" diye sordu. "Sen fark eden kızsın," dedi çiçek. "Ben renk çiçeğiyim. Renkler kayboluyor çünkü çocuklar artık aynı şeyleri yapıyor ama farklı hissetmiyor." Elvin yere çömeldi. Elbisesinin eteklerini düzeltti. "Peki ne yapmalıyız?" "Renkler," dedi çiçek, cesaretle, oyunla ve hayal gücüyle geri gelir. Elvin o gün kasabada küçük ama eğlenceli şeyler yaptı. Kaldırıma tebeşirle kocaman bir gökkuşağı çizdi. Arkadaşlarına oyunun kurallarını değiştirmeyi teklif etti. Bir çocuğun "olmaz" dediği fikre, "Bir deneyelim," dedi. Her seferinde bir şey oldu. Kırmızılar canlandı. Sarılar parladı. Maviler derinleşti. Akşam olduğunda kasaba eski halinden bile daha renkliydi. Elvin fısıltılı bahçeye geri döndü. Renk çiçeği artık capcanlıydı. "Bu sadece ilk renk," dedi çiçek. "Daha keşfedilecek çok şey var." Elvin gülümsedi. "Ben hazırım," dedi. Ve o anda kimsenin fark etmediği bir şey oldu. Elvin'in örgülerindeki tokalar Biraz daha parlıyordu. Abone olmayı unutma. Yeni içeriklerimizi kaçırmamak için hemen abone ol ve bize katıl. Her gün seni heyecanlandıracak, eğlenceli ve bilgilendirici videolarla dolu bir dünyaya adım at. Bize katıl, birlikte keşfedelim.